Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, ne oynuyoruz? Shark Bite oynuyoruz. Shark Bite oynayacağız. İnşallah kaydımız yetişirse. Şunu bir kapat. Tamam ustam. seksen iki saniye kalmış oyunda. Arkadaşlar önceki yayınlarımda falan çok şey düşüyor. Bir dakika. Oyunun sesini kısayım. Sesi kısık zaten. Full screen. Ne oldu lan? Artık oyun girmiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında şu hesabım benim bu. Görüyorsunuz ki dolaşıyor mal mal. O aslında. Ama benim bilgisayardan yaptığım için bunu almak zorundayım. Hesap değiştiremiyorum.
Değişelim hesapları. Hesapları değişelim.
Bir şey olmaz. Ona mı uğraşacağım ben? Öteki hesapta kaç dişim var benim? yüz otuz iki dişim var.
Ama ben bunları harcamayacağım. Ben orayı bir seçeyim, tamam mı?
Evet. Bir dakika, ben şuradan masaüstü sesini de indireyim arkadaşlar. Ekrana gelmiyor. Güzel. Arkadaşlar yeni yeni öğreniyorum artık şeyi. Onun için Universal.
Yeni gelmiş lan.
Ha. Buraya yeni tekne gelmiş arkadaşlar. Golden Bed yani bot yani ya şey oluyor. Altın bot. Arkadaşlar dışarı çok oyun çıkıyor, ses çıkıyor. Ben hemen Ramazan'ı, Ramazan sen beni çağır. Daha çok şey var burada. Sen de bende var ki. Joinledim. Evet, bunu seçeceksin. Ben süreceğim arkadaşlar. Ramazan ateş edecekmiş. on iki saniye. Evet. Şu anda biraz sesim malca gelebilir. Yakında e, mikrofonu alacağım. Şimdi alamıyorum. Gecenin birinde çekiyorum arkadaşlar videoyu.
Sanki bilmiyorum.
Yo, o gözükmüyor ki.
Bir sürsene.
Vallahi ben sürmeye başladım.
Tamam.
Oyunda şu şey döndürmesi bence çok saçma olmuş. Ama ben bir L'ye basayım aga. Görünük.
Ses açalım mı?
Dur ben L'yi kapatayım en iyisi arkadaşlar. Yoksa ölürüz burada. Yanlaya yanlaya gidiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Of.
Ya Salih.
Arkadaşlar aynı tuşa elli kere basıyorum. Geliyor mu?
Hayır.
Niye, kime ateş ediyorsun oğlum?
Neresi?
Şunu toplayayım. Toplayamadık arkadaşlar, neyse.
Tam düştüm.
Ramazan nereye atlıyorsun? Neredesin?
Gelsene. Buradayım. İleri ileri.
Gel gel yüz.
Otur otur.
Tamam.
Arkadaşlar çok uzun yerde bekleyince köpek balığı orada durduğumuz için anlıyor, geliyor ya. Ben çok yaptım çünkü öyle. Aha durdu. Oyun kasıyor şu anda bende.
Ee, galiba Shark Bite ölüyor.
Ha olabilir.
Çünkü bayağı bir.
İlkten evet öldü arkadaşlar şu anda. Şark Şarka ne oluyor ya?
Ben mi sıkıyorum?
Arkadaşlar köpek balığı.
Ben sıkıyorum oğlum.
Aa öldü.
Ben sıkıyormuşum.
Arkadaşlar. Vallahi belli olmaz Ramazan. Sen sıkıyorsan e, diş kazanman lazım.
yirmi diş kazandım.
Ve biz de kazandık. Arkadaşlar diş kazandıkça harcayın. Submarine gelmiş iki bin taşa. Yat gelmiş. Şu kaç lira olmuş arkadaşlar? beş bin.
Tamam.
Titanic gelmiş.
Şu koşuyorum.
Şu ar- arkadaşlar bu normalde bedavaydı. Arkadaşlar dört yüz altmış diyor. Bunları ben almıştım. İnşallah. Oo bakın golden'ı gelmiş bunun. Kim çıktı? Muhsin Pro bir iki üç çıktı. Ramazan, Ramazan sen bana gel istersen. Bende gold şey var.
Ne?
Bu. Yok gold mu? Yok. Çağır beni. Join dedim. Arkadaşlar bununla ben güzel sürüyorum.
Başka teknem yok zaten.
En güzel tekne hesapta ben aldıydım onu.
Başka teknem yok. <laughs>
Bir de ben silah alsam daha güzel olacak. Da. yüz elli. Bakın yok. Fakiriz.
Ya oğlum hadi. Lan hadi. Sür.
Hayır. Tekneden düştük arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben neredeyim? Ben oturuyorum.
Öldük arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yanlışa basıyormuşuz iki saattir. Ya nereye gidiyorsun?
Ben vallahi sürmüyorum. Hadi çabuk çabuk.
Haydi bire.
Lan sabah olmasaydı iyiydi.
Bence sabah daha iyi oluyor. ikiye üç geçiyor. Ben bunu Ramazan ona göre yani ben saat ikiye on geçe falan bitecek ya, belli olmaz. Arkadaşlar böyle böyle günlük gelebilir, bazen aylık <laughs> falan geliyor. Hiç belli olmaz. Ben köpek balığına doğru yüzüyorum gibime geliyor. Fareyi görüyorsunuz arkadaşlar. Herhalde ben de bilmiyorum, görüyor musunuz? Evet arabayı süremiyorum çünkü aşağıdaki hiç sevmiyorum şu, şu dönmesini beklemek. Köpek balığını gördüğüm an ileride köpek balığı duruyor herhalde.
Dön dön.
Onun için dönüyorum. <gasps> Köpek balığı yanımızda arkadaşlar.
Nerede?
Arkada. Şurada görüyorsunuz.
Nerede ben görmüyorum.
Gören görüyor.
Köpek balığı yakın diye bize gelecek şimdi. Evet geliyor. Şu anda bizim peşimizde.
Nerede o?
Tam arkamızda. Öldük. Ben kaçtım. Ramazan atla kaç. Bana geliyor. Lan öldürdü ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Beni de öldürdü ya.
Üf ya. Ya daha yüz yirmi saniye var.
O zaman durduralım. Öbür şeye geç.
Hayır. Arkadaşlar o zaman biz ötekine geçelim. beş, beş dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar köpek balığı şu anda kazandı.
Mutsuz proje bir şey.
Herkesi yedi. Muhsin Pro'yu alkışlıyorum. Neyse. on sekiz saniye sonra o zaman görüşürük, ben bir şey demiyorum.
Allah.
Arkadaşlar ikinci kayda başladım. Maalesef gittim. Neyse beş saniyemiz kaldı. Ben bunu birleştiririm. Bir şey sıkıntı yok. Bakın hop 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 hop. İnşallah ben çıkarım.
Ben ben ben.
Ben gözüktüm çünkü.
İnşallah ben inşallah ben inşallah ben inşallah ben inşallah ben.
Alex Nico. Hemen Ramazan beni davet et. Ben de şuradan store'a gideyim. Kazanamadığımız için silah alamayacağız.
Bu sefer başka bir şey alayım mı?
Hayır. Arkadaşlar çok istiyoruz da işte. Bunu alacağım arkadaşlar. Oo neler çık gelmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Robux. Ben sana basmadım. Son anda bastım Ramazan'a. Yoksa Hakk'ın rahmetine kavuşuyorduk. İnşallah bastı gösteriyorsa. Ramazan yatıyor. Yarına kalkacakmış. Ama ben gidiyorum. Ramazan şu anda atlarsa ölür. Çabuk bin Ramazan.
Lan atlı dur. Hı.
Köpek balığımız geliyor. Çok yırtıcı. Benim emmimin oğlu. <laughs> Şaka şaka. Ama şu anda tostladık, kesin öldük.
Fare orada. Bak onları ben ateş ettim ha.
Ramazan yapıyor bu işi ya. Evet. E...
Lan biraz köpek balığına yaklaş.
Ya ne yaklaşması, biz ö- kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? E, yakında TikTok'tan falan yayın açacağım. Şu anda köpek balığı önümüzde, onun için bir drift attım şöyle.
Salih. Bitti, bu kadar basit.
Alex Nico öldürdü galiba. Yok. Bilmiyorum. yüz yirmi iki. Bir dakika şöyle ha. Oyun takıldı.
yüz yetmiş iki dişimiz var.
Arkadaşlar şimdi kazanınca ben böyle oluyorum bakın. Kazanınca benim Sifadül Eşkal şu.
Salih bunu alayım mı lan?
Oyun kaldı Ramazan.
Roket.
Benim bir reset çekeyim arkadaşlar şuradan.
Ha?
Alabiliyor musun?
Alıyorum.
Al o zaman.
Buy. Tamam.
Reset çekemiyoruz arkadaşlar.
Boş ver, gir topla.
Ha düzeldi. Arkadaşlar kazanınca benim Sifadül Eşkal.
Tamam. Sen, sen de bakma, sen de bakma. Sen de bakma. Tamam mı?
Lan niye oraya gidiyorsun? Nay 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 nay.
İnşallah ben inşallah ben inşallah ben İnşallah ben inşallah ben inşallah.
Ramazan dua ediyor şu anda. Aa, ben Ramazan çıktı. Kazandım arkadaşlar, size o kadar söyleyeyim. Ama bende bot yok, onun için bilmiyorum. Ramazan lütfen beni yeme. Biri beni davet etti.
Hiç belli olmaz.
Biri daha beni davet etti. Arkadaşlar ben ki okey.
Ha, sandırdır. Sandır.
Join. Ya çocuk da mal gibi bir şey olmasın. Oh iyi. Birine girdim. İnşallah aynı bot vardır. Yoksa öldük.
E, görürsünüz ki.
Arkadaşlar bu son maç. Bu maçtan sonra başka yapmayacağız. Ramazan çok oynayabiliyormuş gibi konuşuyor şu anda.
Hı, çıktı.
Arkadaşlar tam anlamıyla öldük. Evet, e, yanıma aldığım vatandaş Ramazan şu anda ölüyor. Ben de silahı elime alayım da.
Neredesin?
Arkada böyle ateş edebiliyorum. Görebiliyorum Ramazan'ı şu anda. Yok. Ramazan değilmiş o. Silahı yeniliyorum. Yeniledim.
Uf, kim vuruyor ya?
İyi yapıyor vuran. Aha gördüm.
Ya benim telefon kasıyor.
Ben ne yapabilirim? <laughs> Ben mi dedim sana ol diye? Öldü arkadaşlar Shark.
Allah belanızı versin.
Öldüren, öldürdüğün oldu mu? Ramazan. Kazandık. Artı yirmi kazandık. Arkadaşlar bir maç daha. Hadi bir maç daha.
Onu da ben çıkıyormuşum.
Haydi. on sekiz saniye sonra görüşürük. Duramadık. Kim çıktı?
Ben.
Arkadaşlar yine Ramazan çıktı. Bu arada e, biri beni çağırıyor bakalım. Ya baş el alem bir şey gösteriyor ama Allah bilir ne gösteriyor. Ya o join'e basıyorum.
Ama kullanamıyorum ben.
Ben bir şey yapamam. Arkadaşlar şuradan şu çiftliği almam lazım. Maç başlamadan şunu. Equip.
Hadi.
Bir şeyler aldım ama ben de bilmiyorum.
Malik.
İnşallah bu çokludur. Oh, çokluyu almışız.
Eyvah yandık.
Ben şöyle görmeden basıyorum arkadaşlar gaza. Drift atar gibi. Evet. İnşallah Ramazan beni öldürmez diyorum. Etrafı kontrol ediyorum. Ramazan geldikçe sıkacağım ağzına. Orada gördüm hemen.
Vurma.
Ateş ettim Ramazan'a biraz. Size bir tüyo vereyim. Eğer oyunda geminiz kastığı an bilin ki ölmüşsünüzdür. Şöyle boş yere... Aa, sıkamıyorum ha.
Lan.
Ramazan yine ölüyor.
Öldüm ya. Ben kullanmayı bilmiyorum ki.
Öldü Ramazan. Ya bilmiyorsan dua etme oğlum. Ama oyunda da haksızlık var yani. Ramazan iki kere mahrum kaldı. Neyden, neyden derseniz kırk diş kaybetti Ramazan şu anda.
Hayır.
Dın, dın. Evet arkadaşlar. Hala abone olmadın mı? Hadi abone ol. Hadi abone olsana. Abone olsana oğlum. Bak geliyorum. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar gördünüz ama oyun tekrar şaştı. Onu şöyle bir düzelteyim ha.
Gel buraya.
yüz altmış iki. Ben bir tane o zaman Ramazan'a Ramazan'a roket alıyorum ben yüz elliye.
Bir de sen çıkıyor musun Salih?
Aldım. Kim çıktı?
Ee, bar polo bir şey.
Ramazan beni davet et.
Hemen neredesin?
Ramazan bu sefer sen şey yapsan daha iyi olur aslında. Bende şey var, roket. Arkadaşlar <coughs> Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, efendim şu anda e, şey neyse. Şimdi bu maçtan sonra videomuz bitiyor. Abone olma, abone olmayı unutma ha. Ona göre hadi.
Lan.
Yakışıklıyı görüyorsun ha. Ramazan ben oturayım yine de. Sen süremezsin şimdi. Otur Ramazan, gideceğim şimdi başlıyorsun.
Bir dakika.
Evet. Oo şey varmış. Neydi o? Gökkuşağı. Oh my god. <clears throat>
Ekip
Arkadaşlar kaçıyoruz. Evet şu an şurada bir şeylik var. Fareyi takip ediyorsanız. Aa ben roketi elime almadım ama. O zaman arkadaşlar öteki videoya roketi deneyeceğiz.
Ben ben bunu almıştım.
Arkadaşlar bakın adam bunu almış. Kafes içinde düşecek herhalde.
Ben daha demin şey almış mıydım Salih?
Evet. Neyi?
E, silahı.
Hangi silahı?
Bir tane gösterdim mi sana? yüz ellilik.
Aldın ama equip'e basmadığın için almadın herhalde eline. Arkadaşlar iki yüz saniye dayanmamız lazım. Nereye sıktığımı...
E Q P iki basıyorum olmuyor.
Hayır hayır şeyde store. Bir dakika buradan alabiliyoruz galiba. Ama öldük arkadaşlar.
Ben çıkıyorum. Ben çıktım.
Öldün mü?
Çıktım. Öldüm.
Geliyor beni yemeye. Ha hoş. Köpek.
Hoş. Ben çıktım.
Benim uzaklaşmam lazım. Tam Ramazan çıkmış. Köpek balığını görürsem ağzına edeceğim. Gemi bulmam lazım benim. Bir sonraki bölüme bir daha bunu çekelim arkadaşlar. Ondan sonra Mad City diye düşünüyorum ama belli olmaz. Hayır dostum beni kurtar. Allah. Lan fareyi oynatamadım. Öl lan öl. Öl. Öldü. Ve tekrar kazandık efendim. Arkadaşlar artık abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, benden bu kadar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoyu on like istiyorum yani. Diğer YouTuber'lar gibi yüz bin iki yüz bin istemiyorum. Daha bunun montajı var. Hadi bakalım. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Hadi abone ol, video bitecek. Abone olmaya bastığın ve zile bastığın an bitecek. Hadi. Bak hadi bas. Hadi. Ya hadi sen lütfen hadi hadi. Hadi. Hadi.